Şu anda bizim köyün nüfusu 251. Bu zamanla 560'a kadar çıkmış. Göç verdik çok. Gençlerimiz dışarılara gitti. Köyümüz ifak, güzel, şirin, insanların sıcakkanlı bir köydür. Köyümüz en eski köylerden birisi yerleşim alanı olarak. 600 yıllık falan söyleniyor. Manav, Macir, Çerkez bunlardan oluşmakta. Köyümüzün ilk kurulduğu yer Boyalık mevkisi deniyordu. Ondan sonra buraya taşınmış. Orada yılanlar çıktı falan dendi bizim büyüklerimizden duyduğumuz. Burada da Yumurcaklı Köyü deniyor. Yumurcaklı'nın ismi yani çeşitli türlü rivayetler var ama asıl rivayet buraya tarihin bir günde dilenci geldiği zaman hani çocuklar arkasından takışırlar ya bir şeyin. Yumurcak kelimesi pek daha o zaman duyulmamış. Dönün geriye yumurcaklar arkamdan gelmeyin demiş. Bu yumurcak kelimesi hoşlarına gitmiş, bir de yumurcak kalmış. Bu şekilde buradan yumurcaklı olarak kalmış.
Bu dağların oluşumu volkanik taşlar diyoruz. Yani zaman içerisinde işte karşıda Çatal Dağı var, burada Uludağ var. Zamanla bunları patlamış, buraya volkanların lavları vesaire oluşmuş tepeler, dağlar. İçerisindeki zaten kayaçlar, taşlar yani madenler vesaire çok karmakarışık bir şey var. İçerisinde kil de var, tras da var, angazit de var. Değeri olmayan yani ekonomik değeri olmayan şeyler.
Koca Çeşme olarak bilinen bu çeşmemiz yıllardır köyümüzün su ihtiyacını, postaflarından hayvanlarımızın su ihtiyacını karşılamaktadır. Buradaki kitabede yazan da iyilikler ve hayırlar sahibi Hasan Hüseyin. Allah her ikisine de kendisine ve babasına mağfiret etsin. Sene 942, Haziran 1536 tarihleri arasında yapıldığı tahmin edilmektedir.